Can Film, yılın komedisini gururla sunar. İnek Şaban.
Hey babam hey, kesmece bunlar! Hamama nereden gidilir?
Şu ilerideki sokağın içinde.
Neyse yarın giderim. Sabaha kadar tüylenmişsin kız. <laughs> Yarım saat uyuyayım, sonra seni tekrar iyi ederim.
Uzak dur lan, antrenman var, hadi kalk, zevzekliği bırak.
İnek Şaban. Bu filmde Türkiye'nin en ünlü futbolcularını seyredeceksiniz.
Bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar. Kalbim ölünceye kadar Fenerbahçe için atacaktır.
Ama dört milyon transfer parası almışsınız.
Moralimi bozmayın. Ben bu transferi para için değil, Türk sporuna hizmet için yapıyorum. Dört milyon nedir ki?
Aman, hep böyle yapıyorsun.
Ne zaman yaptım ki kız? Ah!
Eşek!
Ne vuruyorsun ya? Ah! Ne vuruyorsun kız?
Kahkaha Tufanı, İnek Şaban. Ülkemizin en ünlü kalecisi İnek Şaban. Hiç gol yemeyen kaleci İnek Şaban.
Çök ulan! Gel sen bakayım. Dön! Sil ulan papuçlarımı. Hadi bakayım. Yeter ulan stradi. Eee!
Son bir arzun var mı?
Var. Kar helvası yemek istiyor.
Karın yağmasına daha beş ay var.
Bekleriz. Acelen ne eşyol eşek?
Sen dururken bana laf düşmez. Ana hakkı olarak mutlaka Fatih Şenyuva düğün salonunda telli duvaklı, davullu zurnalı düğün isterim.
Hemen Sayın'la Bülent Ersoy'u da getireyim mi?
Kemal Sunal, İnek Şaban, Kemal Sunal, Dinçer Çekmez, Defne Yalnız, Saadet Gürses, Ali Şen.
Dokunmayın Hasan'ıma öküzdür, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür, dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür.
Kapıdaki kadın kim?
Evleneceğim kız. Oh!
Bir de benim üzerime gül koklarsın ha?
Ne vuruyorsun be, benim suçum yok.
Ne yaptın diyorum o kızla?
Şey, evvelsi gece odama gelmişti.
Demek kızı odana aldın.
Oh! Bir şey yapmadım ki, pişpirik oynadık.
İşbirik oynadınız ha?
Ee, ye- yeter artık be, sen de. Ne? Ayşe kız, Ayşe. Zırlama kız. <laughs> Hazır gelmişken Ayşe, he? Orospu seni.
Yılın en büyük komedi filmi İnek Şaban. Milyonların sevgilisi İnek Şaban. Kemal Sunal. İnek Şaban yakında bu sinemada.